Hepinize merhaba gençler, ben Metin ve bugün sizlerle birlikte gençler bana ücretsiz bir şekilde nasıl yardımcı olabilirsiniz, yani ücretsiz bir şekilde nasıl bağış yapabilirsiniz, bunu göstereceğim gençler, anlatacağım böyle. Hemen ben bir craftrise serverine girdim. Bu arada bilgisayarımda bir sorun olduğu için uzun bir süredir video falan da gelmiyor. Bir depolamış olduğum bir video falan geldiydi geçen gün sanırım. Gençler facecam'li videoda 2000 abone özel gelecek, merak etmeyin. Onun videosunu da çekmeye çalışacağım. Şu an dışarıda deli gibi bir yağmur falan var yani.
Y'all think I got this all figured out, but man, nah, I don't.
Efsane. Ama bana bir kılıç çıkmadı şu an ya gerçekten.
I've got doubts and I've got things that I don't know. Like, what about when I die?
Şunu da şöyle atalım.
What about when I die? Will I be down below?
Şimdi gençler aşağıya link TL ve bir tane daha bir şey vardı.
Or be up in the sky? I can't live up to that label. I just try to be myself.
Onun linklerini koyacağım ve reklamı geçemeyen arkadaşlarımız varmış.
All they saw was a misfit that just tried to search himself.
Onu da göstereceğim. Link TL'den reklamı geç diyerek, yani sizin bir tıklamanız bana kaç kuruş?
Just another pastor's son that just needs a little help. Man, he went off of that deep end.
5 kuruş mu?
Why don't you judge somewhere else?
Belki daha az bir şekilde şey yapıyor.
'Cause this music is my safe place, so just leave if you don't care.
En azından bu nasıl düştü lan?
'Cause these lyrics therapeutic, I can feel it in the air.
En azından 2-3 kuruş şöyle bir katkınız olur bana. Yeni bir mouse falan alacağım.
This my time and this my moment.
Mouse'um gerçekten kötü.
God, I'm sure of this, I swear. Even if I never make it, it's okay, I know you're
Reklama geçemeyen arkadaşlar için bir yerde onun nasıl reklam geçileceğini göstereceğim.
Give me time, I watch that change. Studied mixtape after mixtape till I blew up on that page. All these people quoting me, say they feel just how I do. Think you do it better now. You can't do it how I do. Change this game right from my mic. I can't live up to that label. I just tried to be myself. All they saw was a misfit that just tried to search himself. Just another pastor's son that just needs a little help. Man, he went off of that deep end. Why don't you judge somewhere else? 'Cause this music is my safe place, so just leave if you don't care. 'Cause these lyrics therapeutic, I can feel it in the air. This my time and this my moment. God, I'm sure of this, I swear. Even if I never make it, it's okay, I know you're there.
Da şu, ah be, yanlış yaptım. Ya bu beni sinir etti. Şöyle kendimizi güvene alalım. Da bana bir ok atacak. Şimdi o zaman o bana ok atacaksa
It's okay, I know you're there.
bize böyle yaparız abi. Şuradan şunu alalım. Bir pantolonumuz eksik şu an gençler. Hop. Bu arada benim ekip arkadaşım sanırım şu an Discord'da açık değil. Normalde onunla çekecektim de. Gençler bir de şu craftrise'e geri dönmemenin, girmemenin sebebi şey, hileleri azaltmışlar bayağı bir.
Bu da güzel olmuş yani. Bu arada gençler normalde ben hep Metin 3542 hesabımla falan oynuyordum. Bu sefer Meteor KNK ile falan şey yapacağım. Çünkü premium girmesi çıkması sorun falan oluyor baya. Bu adam bizi yer lan. At. Hay of, düşmedim. Gençler düşüyordum vallahi son anda. İyi kötü falan kestik. Burada ne varmış? Diamond, diamond. Pantolonumuz yok ama burada pantolon var mıydı? Yokmuş. Şunları şöyle, onun yerine şunu şöyle alayım. Abi, bu arada 3 kişi falan kalmışız yani. Bu arada gençler like ve yorum yapmayı da kesinlikle şuradan şunu da alalım. Şu an bir değişik bir texture pack kullanıyorum, güzel. Yorumlarda söyleyin, linkini falan olmazsa atarım. Buraya kadar izlediyseniz texture pack yazın. <laughs> Texture pack. İzlemişsinizdir de diğerleri nerede? Bu arada umarım FPS drop'u falan öyle bir şeyler yemiyorumdur da. O adam hala orada ya. Sinir bozucu şey. Diğeri nerede peki? İşte bir de bir kılıç, iyi bir kılıç bulsaydık. Lan açıl, ne oldu? Sandık bug'a girdi. Yani sanırım pusulayla tıklanmıyordu oraya. Diğer adam nerede lan? Tapta 2 kişi gözükmüşüz ama tapta 3 kişi gözüküyor. Ben de 3 kişi sanıyorum abi ya. O adamı sandıklar yenilendi ama ve Ender Pearl çıktıysa rushlarız üstüne adamın. Şu oku alalım, aman aman. Altın elmayı da alalım. Amma açtım ha sandığı. Allah rızası için Ender Pearl. Ne olur Ender Pearl. Aha çıktı. O zaman geleceğim bebeğim. Şimdi bunları böyle atalım.
Tell myself, but I don't wanna let you know. Is this what we become? Strangers on the run, looking for something.
Ala ala kılıcını at ve GG. Evet gençler. Bu oyunumuzu kazandık. Gençler şu an siz büyük ihtimalle şeyi izliyorsunuz. Videonun da sonuna geleyim olması. Ben burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Şu an size o reklam geçme şeyleri falan nasıl oluyor? Onları falan göreceksiniz. Yani reklam geç derseniz zaten bu bir günde bir yapabiliyorsunuz bunu. Her gün mesela gelip bir reklamı geç derseniz bana yardımcı olmuş olursunuz. Yani 3-5 kuruş falan yardımcı olursanız teşekkürler. Hemen şimdi o videoya geçelim. Bye bye.